Değerli izleyenler, Rota90 özel röportajla karşınızdayız. Suriye'de bildiğiniz gibi Türkiye'yi de yakından ilgilendiren Alevilere yönelik kışkırtma ve katliamlar yaşanıyor. Bu konuyu 1974-80 yılları arasında Suriye ve Lübnan'da bulunan oradaki sol örgütleri ve bölgeyi yakından tanıyan Berlin'in simge isimlerinden sosyolog Ercan Yaşaroğlu ile konuşacağız. Kanalımıza hoş geldiniz Ercan Bey.
Hoş bulduk. Çok çok sağ olun.
Hemen soruma geçiyorum. Suriye'deki Alevilere yönelik kışkırtma ve ardından başlayan katliamı nasıl okumak gerekir? İsrail ve Batılı emperyalistlerin Suriye planı nedir?
Emperyalizm 1960'lardan bu yana Türkiye'de oynadığı, yani Türkiye örneğinden gireceğim Suriye'ye, Türkiye'de oynadığı ülkenin iç farklılıklarının üzerine kurmuş olduğu oyunlar vardı. Bu oyunlar neydi? 1974-1980 arası ortaya çıkan siyasi yapılanmalar, sözüm ona solcu siyasi yapılanmalar veya işte Kürt kimliğinin üzerine oynanması, Alevi kimliğinin üzerine oynanması ve buna benzer şeyler. Türkiye'de herkesin bildiği o oyunlar, Sivas katliamı, Kahramanmaraş, Çorum olayları, bu ve buna benzer şeylerin tümü NATO müttefikleri ve emperyalizm tarafından hayata geçirildi. Ve Mossad bizzat bu oyunların tezgahını kurarak CIA ile birlikte Türkiye'de yaşam bulmasını sağladı. Bu tecrübelerden çıkarak şu anda Suriye'de, Suriye'nin farklılıkları üzerine oynar vaziyette. Nedir? Dürzülerdir. Dürzüler üzerine oynanan bir oyun var. Ki Dürzüler normalde Lübnan'daki Dürzüler çok çok farklı ve gerçekten sorumluluklarıyla Lübnan'da bugüne kadar hareket ettiler. Hiçbir devlet yapılanması veya farklı şeylerle çalışmadan. Ama Suriye'deki Dürzüler İsrail'in sunmuş olduğu olanaklardan yararlanarak bağımsız bir Dürzistan kuruyor diyeceğim. Yani farklı bir çalışmaları var. Aynı oyunu Aleviler üzerinde oynadılar Suriye'de. Alevi çekmecesi üzerine oynanmış bir oyun. Ve bugüne kadar Aleviler iktidardaydı zaten Suriye'de. Esad rejim bir Alevi rejimiydi. Alevilerin iktidarda olduğu ve onlara sunulan olanaklarla ülkenin zengin takımı, benim Türkiye'de dediğim beyaz Türkler dediğim, orada da beyaz Suriyeliler türemişti. Bunlar da Alevi kökenlilerdi. Ama bugüne kadar gelişen süreçte Sunni Alevi çatışması hiç olmadığı halde birdenbire Esad rejimi gider gitmez yerine İsrail'in ve Batı'nın oynayabileceği yeni bir yapı ortaya çıktı. Alevi yapısı. Bundan önce de Esad rejimi de bağımsız bir Suriye değildi. İran'a göbek bağı vardı, Rusya'ya göbek bağı vardı ve bu göbek bağlarıyla hareket eden bir Suriye yaşar vaziyetteydik. Şu anda bağımsız hareket etmeye çalışan Suriye, bu Batı'nın kurmuş olduğu teşkilatların, terör örgütlerinin Alevilerin üzerine oynadığı bir provokasyon. Bu provokasyon istenerek hayata geçiriliyor. Bu provokasyonun arkasında yatan nedenlerden bir tanesi o farklılığı kan düşmanlığıyla veya intikam duygusuyla hareket eder hale getirmek. Bu oyunu yapanlar kimler? DAEŞ dediler. DAEŞ, NATO'nun kurduğu bir yapılanma. Orta Doğu'yu kan gölüne çevirdi o coğrafyayı. El-Kaide diyoruz. CIA'nın kurduğu bir yapı El-Kaide. Öyle bağımsız bir yapılanma değil. İslami Cihat diyoruz. Gene arkasında Mossad ve buna benzer yapılanmalar var. Bu teşkilatların tümü Müslümanlıkla ilgisi olmadığı halde sanki Müslüman teşkilatlarmış gibi İslami fobi dediğimiz Avrupa'da İslam düşmanlığının yayılabilmesi için kurulmuş olan bu teşkilatlar şu anda Suriye'deki Aleviler üzerine o bin küsur insanın katlini hayata geçirdiler. Bunun İslam'la veya inançla ilgisi yok. Bu emperyalizmin ve Mossad'ın el birliğiyle hayata geçirdiği bir provokasyon. Şu anda herhalde noktalandı. Fazla bir şey duymuyorum. Oradaki Alevi kesim sağduyulu davrandı ve şiddete şiddetle karşılık vermeden sadece eski devlet yapılanmasındaki askeri güçlerin veya güçlerin çekilmiş olduğu alanda onların tutuklanması veya silahsızlandırılması üzerine yapılan olayın bu şekilde provoke edilip Suriye'nin parçalanması için bir oyundu. Kürtler mesela bu oyunu bozdu. Kürtler bu oyunu bozdular. Yani YPG ile Şam'ın anlaşmasıyla şu anda ortaya çıkan süreç, çünkü İsrail Başbakanı'nın açıklaması vardı. Netanyahu'nun, ben Kürt kardeşlerime de Dürzi kardeşlerime yardım edeceğim diye bir açıklamada bulunmuştu. Ve Kürtlerin ilk hedefi ertesi günü gerçekten Şam'la gidip anlaşıp o anlaşmayı imzalamasıydı.
Tam bu noktada 5 ve 10 Mart tarihlerinde bu zalim kıyımdan çıkış için federasyon çağrılarına kulak vermek gerekir. Alevi dağlarında kim önce silah sıkarsa diğerleri ardından gelir diyen Mihraç Ural'ı da yakından tanıyorsunuz.
Evet.
Kimdir? Bu açıklamaları nasıl okumak gerekir?
Miraç Vural denen adam 1970'li yıllarda Acil diye bir teşkilatı kurarak Türkiye'de solcu, komünist söylevlerle terör organizasyonu hayata geçirdi ve birçok terör aksiyonun veya cinayetin sorumlusu Türkiye'de. Acil diye bir yapılanma ortaya çıkardı ve 1981'de ilk defa kendisiyle karşılaştım Şam'da. Ben Filistin halkıyla dayanışma için Filistin'e gitmek için yola çıkmıştım ama Halep'te tutuklandım. Şam'da Suriye muhabaratı götürüp bizim ifademizi alırken karşımıza çıkan Miraç Vural'dı. Orada subay durumundaydı veya sorumlu durumundaydı. Ve o konuşmada, tartışmada böyle karşılıklı Türkçe tartışmamızda benim ilk, pardon, Suriye haritası vardı duvarda. Hatay Suriye toprakları içerisinde gözüküyordu. Ben de şey dedim, yani bir dakika arkadaşlar, bu Suriye haritası yanlış. Hatay Türkiye'ye ait. İşte o zaman 22 yaşındayım veya 23 yaşındayım. O cahillikte düşünmeden konuştum. Yani düşündüğüm olduğu gibi söyledim. Esasında düşündüm konuştum. Suriye topraklarına ait dedim. Miraç da orada tavır alarak hayır, Hatay Suriye'ye aittir diye bir tartışma içerisine girdi. Ama orada arkadaşlardan birisi demişti bu acilin şeflerinden birazcık dikkatli ol diye. Ama ben onu tam anlamamıştım. Döndüm herife şey dedim, yani bak arkadaşım, Türkiye'de solcu, komünist, işte bir hareketin sorumlusu ama sen Suriye'ye gelip Suriye milliyetçiliği yapıyorsun demiştim. Bu ne lahana turşusu muhabbetine girmiştik. Ve o muhabbetten sonra ben Suriye'den kaçırılmak zorunda kaldım. Miraç yüzünden. TKPB beni o dönemde Şam'daki evlerinde saklayarak serbest bırakılmamı sağladılar. Şam'daki evde sakladılar ve ben oradan Beyrut'a geçirilmiştim. Bizim arkadaşlar tarafından, yani tepçiler tarafından, Mihribeniciler tarafından. Ama bir veya birkaç gün TKPB'lilerin İsmail Seven'in evinde kaldım. Saklandım. Hatta o konuda da yazılmış şu anda yazılı, Almanca yazılı şeyler var. Ama Miraç'la karşılaştığımda tam bir Arap milliyetçisi, tam bir Esad yalakasıydı. Her şeyiyle. İşte Şam'da radyolarda konuşma yapılıyordu o dönemde. O da konuşmacılardan biriydi. İşte Orta Doğu'nun güneşi, komünist lider, Marksist, Leninist diye yapılan söylevler. Bunları yapanlar çoktu tabii ki şeydi ama Miraç da bunlardan birisiydi. Ve Miraç son duyduğumda general pozisyonuna gelmiş, Esad ailesinin damadı olmuş ve şu anda kendi şeyini kurtarmak için şeytanla bile işbirliği yapabilecek bir adam.
Ülkeyi bölme bahasına Alevileri ayaklandırarak orada kendi krallığını kurmaya çalışıyor. Yaptığı o şu anda. Ve Mossad'la da birlikte çalışır, CIA'yle de birlikte çalışır, Rusya'yla da birlikte çalışır, İran'la da birlikte çalışır.
Peki bu gelişmeler Türkiye'yi nasıl etkiler? Özellikle devletin, Alevi vatandaşların, vatansever devrimci partilerin ve örgütlerin ne yapması gerekir bu sürece karşı?
Alevi vatandaşlarımızın duygusal tepkisi kadar normal bir şey yok. Çünkü inanç grubu şu anda Suriye'de binin üzerinde insanı katli oluyor. Çocuk, kadın, erkek. Bu katliama tavır almaları çok normal, duygusallaşmaları çok normal. Ama şunu bilmek gerekiyor ki biz farklılıklarımızı ortaya öne çıkartarak düşünmeyeceğiz. Sağduyulu olacağız. Anti-emperyalist duruşumuz olacak. Bu oyunun arkasında hangi emperyalist güçler var? Onları görmeye çalışacağız. Suriye devleti değil burada protesto edilmesi gereken. Emperyalizm veya İsrail. Çünkü orada o cinayetleri işleyen, o katliamı yapan teşkilatların elemanları, hatta videoları var. O videoları gerçekten incelediğimizde onların DAEŞ'çi veya buna benzer yapılanmalar içerisinden çıkıp gelen ajan provokatörler olduğu ortaya çıkıyor. Yani orada güvenlik birimlerinin katliamı yok. Katliamı yapan orada DAEŞ'çi, El-Kaide'ci, İslami Cihatçı ve buna benzer yapıların hayata geçirdiği cinayetler ve bu cinayet gruplarını kuran, onların şekillendiren de gerçekten Mossad ve emperyalizm veya NATO diyeceğim. Çünkü NATO ülkelerinin hepsi katıldı DAEŞ'in kuruluşunda. Avrupa'dan çok iyi biliyorum, binlerce genç Avrupa'nın merkezlerinden Suriye'ye gittiler. DAEŞ içinde yer alabilmek için. Bu çocukların hepsi bir günde değişti. Bir gün önce Hristiyandı, bir gün sonra Müslüman oldum dedi ve Suriye'ye gitti. Ve bu katiller, bu katil sürüsü daha hala Suriye'de bir yerlerdeydi. Bunlar tekrar düğmesine basılarak şu anda hareket haline getirildi. Ve yine yazık ki orada insanlar öldürülüyor. Devlet sağduyulu davranıp Alevi vatandaşlarının duygularına hitap eden konuşmalarla sol kesim gerçekten politik sorumluluğunu bilerek bugün PKK bile anti-emperyalist duruş gösterip silah bırakacak durumdaysa eğer, bizim solun şu anda Alevi kesimi kullanmadan, onların duygusallığını kullanmadan, onlarla el ele vererek bu Terör teşkilatlarına karşı protesto etme, Şam yönetimi değil, hedef DAEŞ, El-Kaide, bu katil sürüsünün protesto edilmesi gerekiyor. Bu katil sürüsünün cinayetlerinin yüksek sesle konuşup tartışılması gerekiyor ve bu insanların gerçekten emperyalizm maşası olduğunu bilinciyle protestoları çıkmak gerekiyor, etmek gerekiyor. Ama protesto edilmesi gereken şu andaki birliğini sağlamaya çalışan, bağımsızlık sağlamaya çalışan Suriye yönetimi değil.
Ercan Yaşaroğlu, bu özel röportaj için ve verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. Rota90
Siz çok sağ olun bana konuşma olanağı verdiğiniz için.
Çok sağ olun.
Çok çok sağ olun.
Rota 90'ın değerli izleyenleri, kanalımıza abone olup yorumlarınızla ve beğenilerinizle destek verirseniz çok seviniriz. Böyle özel röportajlarla devam edeceğiz. Tekrar Ercan Yaşaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim. İyi çalışmalar.